Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı baget ekmeği tarifim olacak. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Çok pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Öncelikle bir paket yaş mayayı yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Bu şekilde küçük küçük parçalara ayırıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum ve bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi şöyle son olarak üzerine üç su bardağı ılık su ilave ediyorum. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Maya güzelce erisin. Şeker erisin. Daha sonra ununu ekleyeceğiz. Unu eklemeye başlıyorum. Yavaş yavaş ekliyorum unu kontrollü bir şekilde. Ele yapışan yumuşak bir hamur olmalı. Şimdi artık yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Bir yandan yoğururken bir yandan da un takviyesi yapıyorum. Şu anda altıncı su bardağı unu koydum. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş unu ekleyerek bolca yoğuruyorum. Ne kadar çok yoğurursanız o kadar lezzetli olur ekmekleriniz. Hamurumu güzelce yoğurdum. Bakın. Hafif ele yapışan yumuşak bir hamur oldu. Şöyle tekrar bir toparlıyorum. Bakın görüyorsunuz. Hafifçe elime yapışıyor. Kıvamı bu olması gerek. Elime çok az yağ sürdüm ve hamuru şöyle bir toparlayıp mayalanmaya bırakacağım. Bakın hamurumu bir güzel toparladım. Şimdi üzerine bir streç filmle kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. kırk beş dakika bir saat kadar hamurun iki katına çıkmasını bekliyorum. Hamurum mayalandı. Şimdi hamur silpatımı şöyle masanın üzerine serdim ve birazcık un ekliyorum. Hamurumu silpatın üzerine alıyorum. Ve şöyle bir toparlıyorum.
Hamuru altı eşit bezeye bölüyorum. altı tane baget ekmek çıkacak bu tarifte. İsterseniz malzemeleri artırıp daha fazla ekmek yapıp derin dondurucuda da saklayabilirsiniz. Şimdi birazcık tekrar toparlıyorum hamurların bezelerini. Elinize yapışıyorsa çok az un serpebilirsiniz. Çok fazla unlamayın ama. Hamur silpatıma birazcık un serpiştirdim ve şimdi bezemi alıyorum. Elimle açmaya başlıyorum. Arada bir elimi una batırıyorum ve tekrar açmaya devam ediyorum. Rulo şekilde sarmaya başlıyorum. Bakın bu şekilde. Üçüncü bezeyi de yine aynı şekilde rulo yapıyorum. Bu şekilde açmamız yeterli ve tekrar rulo şekilde sarıyorum. Bakın çok da güzel oldular. Son bezeme, yani altıncı bezeme geldim. Şimdi onu da tekrar sarıyorum. Ve bu şekilde bitiriyorum artık ekmeklerin yapımını. Tepsi mayasına geçelim. Ekmeklerimi fırın tepsisine aldım ve şimdi en az on beş yirmi dakika kadar tepsi mayasına bırakıyorum. Şimdi ekmeklerime çizikler atıyorum. on beş dakika kadar tepsi mayası yaptım bu arada. Şimdi şöyle çizikler atıp tekrar bir on on beş dakika kadar tepsi mayasına bırakacağım. Bu arada ekmekleri ezmeden kesmeye gayret ediyorum.
Tekrar on beş dakika kadar mayalandırdım. Bakın ekmeklerim gerçekten şahane oldular. Şöyle açıyorum üzerine ve çok az un serpiştiriyorum. Daha sonra iki yüz elli derecelik fırında güzelce pişirmeye göndereceğim. Ekmeklerim hazır, artık pişmeye gönderiyorum. Ekmeklerim fırından çıktı. Hemen üzerine nemli bir bez örttüm. Bakın çok güzel görünüyorlar. Bu şekilde de bir on beş yirmi dakika kadar bekleteceğim. Daha sonra servise geçelim. Hemen dilimleyelim. İçini de göstermek istiyorum çünkü sizlere. Ekmeklerimi dilimledim ve şöyle sizlere içini de göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık harika bir baget ekmek oldu. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, mutlaka denemelisiniz. Gerçekten efsane oldu. Mutlaka deneyin, asla pişman olmayacaksınız. Bakın dışının nasıl çıtır olduğunu, içinin ise ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz. Taze ekmek olur da üzerine tereyağı sürülmez mi? Şöyle hemen tereyağını da sürmek istiyorum üzerine. Ee, gerçi ben çekim yaparken ekmeğim bayağı bir soğudu ama siz mutlaka sıcakken şöyle harika bir tereyağı sürün üzerine. Hemen şimdi sizler için tadım testi de yapıyorum. Tek kelimeyle efsane olmuş gerçekten. Özellikle hafta sonu kahvaltılarınızı mutlaka denemelisiniz. Sıcak sıcak harika olur. Denerseniz mutlaka videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Yorumların tamamını elimden geldiğince okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte baget ekmeği hazırladık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Farklı tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın lütfen. Farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.